Umutlu, güzel insanlarla büyümek, gelişmek gerek diyorsunuz. Ee, çok pozitif bir bakış açısı. Ben de hep buna inandım hayatım boyunca. Bu yoldan ilerlemeye gayret ediyorum. Bu sizin hayat yolculuğunuzda e, böyle size güzel gelen, umutlu, e, hangi duraklar oldu? Kimdi bu güzel dostlar? Bu manevi yolculuğunuzda size bu kapıları açan?
Valla güzel insan buldu mu yapışmak lazım.
Evet. <chuckles> Ben de öyle.
Güzel insan buldu mu dizinin dibinde oturmak lazım.
Değil mi?
Kana kana o çeşmeden su içmek lazım.
Evet.
Ee, ben o insanları mümkün olduğunca aradım.
Hı hı.
Bulduklarımın dizinin dibinde oturmaya gayret ettim. Onlardan üç beş kelamı kibar öğrenmeye gayret ettim. Ee, yaşantısıyla gözlerimi kamaştıran insanlar oldu. Sahicilik abidesi insanlar oldu. Çünkü günümüzün en önemli hastalıklarından bir tanesi samimiyetsizlik. Lafının eri olmama, lafının e, kovalayıcısı olmama, özü sözü bir olmama diyelim. Özü sözü bir insanlara tesadüf ettiğimde ben de onların yanında kendimi iyileşmiş, sağalmış, e, sağaltılmış hissettim. E, yani bu bir olma yolculuğu ya. İnsan her an hata yapabilir. Oldum demek öldüm demektir diyor bilgeler. Oldum demeyeceksiniz hiçbir zaman. Her an bir olma aşamasındasınız.
Evet.
Bazen ayağınız kayar, ta başa gidersiniz.
Ya.
Bazen gaflete düşersiniz. Bazen hiç beklemediğiniz bir hata yaparsınız.
Hı hı.
Kendinizden hiç beklemediğiniz bir hata yaparsınız.
Evet.
Her şey insan içindir. Yani insan e, hep böyle bu manevi gelişim en alttan başlayıp en üste doğru gittiğimiz bir yolculuk değildir. Piramidin tam tepesine vardım dediğiniz anda birden ayağınız kayar, e, başa dönersiniz. Veya şöyle bir evham gelir. Buna manevi narsizm deniyor psikolojide. Ya ben iyi oldum ya. Ben baya baya mesafe kat ettim. Yani kendi nefsimi alt ettim. Baya iyi bir noktaya geldim dersiniz. Onu dediğiniz anda zaten hop ayağınız kayıverir.
Allah
Allah öyle bir tokat aşk eder ki size, e, yani kendi nefsinizi tuzla buz olduğunuzu görürsünüz.
Ha.
İşte ben mesela hocam sözünüzü keseceğim burada ama ben de hep öğreniyorum.
Evet.
O kadar açım ki öğrenmeye hala.
Hı hı.
Koca, kocaman bir kadınım ama çok açım.
Hı hı. E ne? Büt- bütün hayat öğrenmek üzerine kuruludur.
<chuckles> Evet.
Beşikten mezara kadar öğrenme üzerine kuruludur.
Evet.
Öğrenmeyi unuttuğumuz anda ölüm başlamış demektir.
Evet.
Canlılığın en önemli özelliği öğrenmeye devam etmektir.
Evet, çok biz açız. O yüzden bu programları yapıyorum. Yani ne kadar çok şey öğrenebilirsem konuğumdan bana o kadar, e, fayda oluyor. Ben kendi içimde dönüşüyorum. E, sevgili dostlarımız öyle. Sufi Yolu'nun bir kitlesi var. E, bizi hiç yalnız bırakmayan, her daim seyreden ve biz onlarla hemhal olarak buradaki sizin gibi değerli konuklarımızdan bir dolu anahtar alıyoruz.
Hı hı.
Ve sizler gittikten sonra biz kendi kendimize bunları tefekkür ediyoruz. Benim gibiler çünkü beni seyredenler. O kadar eminim ki, o kadar iyi biliyorum ki, tanıyorum ki onları. Şunu soracağım. Mesela benim öğrendiğim şeylerden, dualardan biri de şuydu. İşte ibadetlerini yapıyorsun diye, namaz kılıyorsun diye böbürlenme. Çünkü hemen kibir de gelir.
Tabii.
Şimdi bunlar önemli şeyler ya, ya da hayır yapıyorsun diye.
Tabii.
Allah daim etsin.
Hı hı.
Son nefesine kadar iste.
Tabii. Tabii.
Ya Allah'ım son nefesime kadar sana inanmayı, namaz kılmayı daim eyle gibi bir cümle söylemişti benim bir büyüğüm.
Tabii.
Mesela bunları öğrendiğim zaman hemen hayatıma e, katarım ve kalbime nakşederim.
Tabii. Tabii.
Ben de çok ürkerim bu tür şeylerden, kibirden. Çünkü bizim gibi göz önünde olan insanların hep arkasında durur o. Hep bir çekiştirir seni.
Hı hı.
Hey, hey gel ünlüsün sen, hadi ego, egon nerede senin, nefsin nerede?
Hı.
Bizim bütün meselemiz aslında nefsi terbiye etmek. Benim de gayem ve dostlarımıza da hep bunu ıı, zikrediyoruz. Nefis terbiyesi. Şimdi geldik nefis terbiyesine. Siz bir doktor olarak hastalarınıza, seanslarda bu nefis terbiyesini nasıl anlatıyorsunuz? Yani Batı'yla Doğu'yu nasıl entegre ettiniz hayatınızda? Çünkü genelde sizin gibi e, pozitif bilimlerle ilgilenen doktorlar e, daha nihilist bir bakış açısına, daha ateizm, deizm gibi e, alanlarda görür, görülürken sizin manevi hayatınızın çok zengin ve çok derin olduğuna şahit oluyoruz.
Hı hı.
Bu bendenizin çok hoşuna gidiyor bu arada. Doğu ile Batı'yı çok güzel entegre etme şansınız var çünkü. Bunu nasıl hastalarınızda uyguluyorsunuz? Biraz uzun bir soru oldu ama anlatabildim mi?
Evet, yo, e, bence e, uzun olması daha iyi çünkü detaylandırılması gereken bir konu. Şimdi efendim e, bize gelen insan bir elemle, bir kederle gelir ve o kederin izale edilmesini ister.
Hı hı. Hı hı.
Bazen bu manevi alanla ilgilidir, bazen değildir.
Hı hı.
Eğer manevi alanla ilgili ise onun izin verdiği kadarıyla ben oraya girerim. Ama onun izin verdiği kadarıyla.
Hı hı.
Bizim işimiz vaizlik de değil.
Hı hı.
Bizim işimiz misyonerlik değil. Bizim işimiz kendi kafamızdaki doğruları bir başkasına aktarma işi değil. Beraber bir mana yakalama işi. Irvin Yalom diye bizim mesleğimizin pirlerinden bir e, hoca vardır. Kitapları Türkçe, Türkiye'de de çok okunuyor. Onun çok güzel bir ifadesi var. Der ki terapi biri diğerinden daha yaralı iki ruhun buluşmasıdır.
Hımm.
Terapist de yaralı. Yani terapistler e, fena fillah makamına ermiş insanlar değil.
Değil.
Onların da bir sürü problemleri var. Yani e, hayatın içinde boğuşmak zorunda olduğu bir sürü şey var. Manevi alan psikoloji ve psikiyatride çok uzun yıllar ihmal edilmiş bir şey. E, Freud'un getirdiği psikanaliz yöntemi biraz baştan buna olumsuz bakmış, bir tür çocuksu bir nevroz hali olarak bakmış ve bu e, olumsuzluk uzun yıllar mesleğin içinde kalmış. Belki bir yirmi otuz yıldır artık bunu bir tabu olmaktan çıkarıyoruz. E, Bunu rahatlıkla konuşabilir hale geliyoruz. Çünkü insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi de manevi aidiyet. Yani şimdi gelmiş birisi oturmuş karşınıza, siz terapist koltuğunda oturuyorsunuz. İlk cümlesi şu: Allah'a çok kızgınım. Allah'a çok güceniyim.
Hımm.
Şimdi bunu, ya o konuları geç yani e, o konu, ben ateistim, ben bu konuları konuşmam diyemezsiniz. O insanın izin verdiği kadarıyla ve e, o insanın anlayabildiği ve size anlatmak istediği kadarıyla e, bu konuları da keşfetmek zorundasınız.
Hı hı.
Nedir orada olan?
Hı hı.
Yüksek olan bir şey, iman, inanç yüksek bir şeydir. İnsanın çok yüksek bir melekesidir. Basitleştirerek, karikatürleştirerek ya sen aslında babayla bir problemin var, bunu Allah'a yansıtıyorsun filan gibi basit açıklamalarla yüce olan bir şeyi e, süflileştiremezsiniz, e, daha aşağı bir noktaya getiremezsiniz.
Evet.
O insanın kastettiği manasıyla bu kırgınlığın anlamını deşmek zorundasınız. Dolayısıyla manevi okuryazarlık bir terapist için bence olmazsa olmaz bir şeydir. Herkesle bu çalışmayı yapmak durumunda değilsiniz. Sadece hayatında manevi krizler yaşayan, çıkmaz noktalara gelmiş ve manevi alanda da kendini gerçekleştirmek isteyen insanlar olabilir. Onlara e, üstünlük taslamadan, ben senden daha iyi biliyorum, doğru yol budur demeden, beraber keşfederek, mütevazı bir şekilde, yani birlikte fener tutarak, ben öyle bir metafor kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani içinin mağaralarına beraber fener tutalım diyorum.
Bir de kalbinizde bir de kandiliniz var, değil mi? Kandili de kullanıyorsunuz siz. Ka kandil yakmak.
Evet, evet, içinin kandilini hiç söndürme.
Evet, söndürme.
Ee, evet, yani bu e, ihmal edilmemesi gereken bir alandır. E, çünkü varoluşsal sorularımızın pek çoğu maneviyatla ilgilidir, dinle ilgilidir.
Hıı.
E, eğer danışan sizden bu yönde bir sorgulama istiyorsa, bu konuları konuşmak istiyorsa, onu rencide etmeyecek şekilde ve onun sorularına faydalı olabilecek bir şekilde o konulara girebilir ve o konuları konuşabilirsiniz. Ama dediğim gibi onu bir, bir kez daha tekrarlayayım, o yanlış anlaşılmaya çok müsait bir şey. Ben biliyorum, sen benim hakikatime tabi ol diyemezsiniz.
Tabii ki.
Herkes kendi hakikatini kendi bulacak, kendi yatağını kendi e, oluşturacak.
<chuckles>
Yani bir ırmak gibi, nasıl bir ırmak bazen geçeceği yolu bulamaz da kendi yatağını kendi oluşturur.
Aynen.
E, kendi gayretiyle, kendi çabasıyla oluşturacak.
Peki hocam, eee, bu seanslarınızda çünkü yıllarınızı hakikaten insanlığa adamışsınız ve psikoloji, maneviyat hep peşi sıra gelmiş hayatınızda, söyleşileriniz keza öyle.
Hı hı.
Çok iyi toplumu okuduğunuzu düşünüyorum ben. Eee, ya, ama yıllar var düşünsenize, yani yüzlerce, binlerce belki milyonlar olmuştur yani hitap ettikleriniz, seansa gelenler, öğrencileriniz.
İnşallah. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
O şöyle genel baktığınız zaman en çok hangi problemleri görüyorsunuz? Özellikle son dönemlerde. Yani neyin eksikliğini, eee, görüyorsunuz? Neyi tamamlamalarını önerirsiniz insanlardan?
İnsanlarda, bizim toplumumuzda e, nezaket ve saygının aşındığını görüyoruz.
Hımm.
Empatinin aşındığını görüyoruz. Bir başkasının halinden anlamakla ilgili e, hassasiyetimiz, melekemiz biraz giderek dumura uğruyor.
Hı hı.
Bu da toplumsal hayatı zorlaştıran bir şey. E, bir arada yaşamayı zorlaştıran bir şey. E, yani bir insan bir başka insana zarar vermemeyi kendisine şiar edinmeli. Bir insan bu şehri, bu ülkeyi birlikte paylaştığı bir insana e, Burayı daha güzel bir yurt kılmak için bir çaba içinde olmalı. Yani her birimiz ötekinin kardeşi, bekçisi olmalıyız. Bir başkasına bir kötülük erişmesin için çabalayan insanlar olmalıyız. Bizi bir araya bağlayan o kuvvetli bağlar biraz zayıflıyor gibi geliyor bana. Beni en çok tedirgin eden şey bu.
Hı hı.
Bu da şehirlerin çok böyle bir kanseröz bir büyüme içinde olmasıyla çok alakalı. Yani e, siz insanlara içinde yaşayabilecekleri, nefes alabilecekleri, yeşillikleri olan bir ağacın gölgesinde oturabileceği, e, sadece beton bloklardan oluşmayan bir şehir ver, vermek zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz insana insanca yaşayabileceği bir ortam, insanca barınacağı evler, efendim yürüyebileceği kaldırımlar, e, makul ulaşım süreleri.
Hı hı.
Bakın bu da <laughs> önemli yani.
Yani, tabii, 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 tabii.
Yaşadığımız şehirde bir yerden bir yere iki saat, üç saatte gitmek çok zor, çok yorucu bir şey. Bu, bütün bunlar sıkışma yaratıyor insanda.
Hı hı.
Ve sıkışma empati duygusunu çok körelten bir şey. Yani biz sıkıştıkça kendi derdimize düşüyoruz ve ötekinin derdiyle hemhal olamamaya başlıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Şehirlerimizi biraz daha insani ölçeklerde tasarlamamız, çok devasa megapollerde yaşamamayı öğrenmemiz lazım.
Hı hı.
Yani tabii bunu devlet büyüklerimiz herhalde e, ileriye matuf olarak düşünmeleri lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu şehir yani şimdi yirmi milyon, on sene sonra otuz milyon e, ister istemez insanların memnuniyetsizlikleri, depresyonları, suç oranları e, artma istidadına girecektir.
Akıl almaz.
Madde bağımlılığı mesela büyük bir problem.
A evet, çok büyük problem.
Madde bağımlılığı günümüzün hakikaten veba salgını gibi bir salgını, ucuz kimyasallarla hayatın dertlerinden kaçmaya çalışan gençlerimiz var. Kafalarını uyuşturarak dünyanın dertlerinden kaçmaya çalışıyorlar. Onları uyutmak yerine onları diriltecek şeylerle karşılaştırmamız lazım onlara.
Yani hay esmasına bir ortaya çıkarmak gerekiyor, değil mi biraz gençlerde?
Evet, dirinin kullarıyız, diri olmak mecburiyetindeyiz.
Yani.